Abdülkadir Geylani rahmetullah aleyh kendisi şeyhlerin şeyhi dediğimiz büyük şahsiyet. Gavsul Azam, gavsluğunu ilan etmiş büyük şahsiyet. Peygamber torunu hem Hasani hem Hüseyin'idir. Yani hem Seyyid hem Şerif'tir. Abdülkadir Geylani kendisi harabelerde yaşayan bir zat. Harabelerde yıllarca nefsini terbiye etme namına amel eden bir zat. Der ki ekmek yemedim. Der ki su düzgün içmedim. Sadece açlıkla nefsimi terbiye ettim. Kendisi büyük bir zat dedik ya, onun çocukluğuna başla baktığımız vakit Allah'ın o zata muhabbeti vardır. Nasıl muhabbeti vardır? Hocası Hammad Abdülkadir Geylani'yi çok seviyor. Abdülkadir Geylani'ye muhabbet ediyor hocası Hammad. Bir gün kayıkla beraber bir sahilden başka bir noktaya geçmek namına hocasıyla beraber denizin üzerinde kayıkla seyir sülük yapıyor. Ve der ki Abdülkadir Geylani, hocam beni suyun içine iteledi. Suya düştüm. Havada çok soğuk olmağından dolayı hocama gönlüm kırıldı, kalbim kırıldı. Dedim hocam hiç mi hatırım yoktu, beni suyun içine attın? Dedi Şah-ı Geylani sana şaka yaptım, latife yaptım. Ve der ki aradan yıllar geçti, hocam vefat etti. Yanıma bir cemaat geldi. Dediler ki Abdülkadir Geylani sen misin? Dedim benim. Dedi hocan Hammad vefat etti. Onu kabre defnettik. Ama hocanın sağ elini kabir kabul etmiyor. Hocanın elini defalarca gömdük. Ama hocanın eli kabrin dışında kalıyor. Sırrı nedir anlayamıyoruz. Ve der ki Şah-ı Geylani cemaatle beraber hocasının kabri başına geldi. Konunun bu noktasına dikkat edin. <clears throat> Hocasının elini öpüyor, kabrin dışında kalan eli öpüyor. Allah'a münacatı vardır. Der ki ya Rabbi, benim hocamın elini cezalandırmışsın, beni suya itip düşürdü diye. Ama hocam salihlerdendir. Bazen bu eliyle başımı okşardı. Benim hatırıma hocamın elini affet ya Rabbi.
Ve der ki hocasının elini öptü ağlayarak, Rabbi tarafından hocasının eli kabre kabul edildi. Kabrin içine çekildi. Böyle bir zattan bahsediyoruz. Tabii kendisi antik harabelerde kalıyor. Yemek memek namına bir şey yemiyor. Bir gün oturduğu yerde Kur'an okuduğu vakit nefsi ona dedi ki Abdülkadir kalk, beline bir yastık koy, belin argıdı. Nefsine müdahale etme noktasında yirmi üç yıl boyunca Kur'an'ı ayakta okuyan bir zat var karşımızda. yirmi üç yıl nefsine muhalefet etme noktasında Kur'an'ı ayakta okuyor. Ve kendisi der ki harabenin içinde yaşıyordum. <clears throat> Bana daha görev verilmemişti. İçeriye yaşlı bir adam girdi. Koltuk degeneğiyle. Beli iki büklüm olmuş, kaddi bükülmüş bir adam. Adama sordum, sen kimsin? Dedi Şah-ı Geylani, ben senin nefsinim. Beni bitirdin, ayak altında kaldım. Senden ricam, ibadetini tam yap, bana eziyet etme. Artık nefsi öyle bir noktaya gelmişti ki Abdülkadir Geylani'nin nefsi ona iyiliği emrediyordu. Namaz kılmasını emrediyordu. Zikir yapmasını emrediyordu. Kötülükten alıkonmasını emrediyordu. Çünkü nefsi biliyordu. Abdülkadir Geylani'ye bir kötülük yaptırsan benden hayfını kat be kat alır. Beni bırakmaz ve bir gece yattım, rüyamda Sultanlar Sultanı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Bana dedi Şah-ı Geylani, vakit tamamdır evladım. Git Bağdat'ta cami kürsüsünde Allah'ı ve ben Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed'i anlat Aleyhisselatü Vesselam. İnsanları irşat et. Ve ben yola koyuldum Bağdat'tan, o çölleri aştım, Bağdat'a geldim. Allah ve Resulünü anlatma noktasında işe koyuldum.